Namaz kılanı öpmek. Sual: Namaz kılarken eşim beni öpse namazım bozulur mu? Cevap: Eş denince kadın mı erkek mi olduğu anlaşılmıyor. Karıya da kocaya da eş deniyor. Kadın mı kocasını öpüyor yoksa kocası mı hanımını öpüyor? Şehvetlenmezse de kocası tarafından öpülen kadının namazı bozulur. Fakat Şehvetlenmezse karısı tarafından öpülen kocanın namazı bozulmaz. Şehvetlenirse onun da bozulur. Ancak namaz kılan öpülmez. Çünkü öperek namazı bozdurmak haramdır. Hanımın namazını bozmak. Sual: Bir kimse namaz kılan hanımını öpse veya çimdiklese hanımın namazı bozulur mu? Cevap: Bir kimse Namaz kılan hanımını şehvetsiz öpse bile kadının namazı bozulur. Şehvetle hanımını tutarsa yine hanımının namazı bozulur. Namaz kılan hanıma bunun gibi şeyler yaparak hanımının namazının bozulmasına sebep olmak günah olur. Şaka olarak da ciddi olarak da namaz kılan hanıma böyle şeyler yapmamalı.